Oh, who's that? Get to tell me about sad. Nereye koyayım? Şöyle koyayım. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında okumayı planladığım kitaplardan bahsedeceğiz. Öncelikle neden insan iki bin yirmi beş yılında bir sene sonra okumayı planladığı kitapların hepsini tek seferde alır? Çünkü iki bin yirmi dörtte okumayı planladığım <laughs> kitaplardı bunlar. Yani iki bin yirmi dörtte okumak kısmet olmadı diyelim. iki bin yirmi beşte çok fazla okuyabileceğim kitap çıktı. O yüzden bu kitapların hepsinden tek tek bahsedeceğiz. Neden okumak istediğimi, neden satın aldığımı, neden elimde bulunduğundan. Öyleyse lafı çok fazla uzatmadan başlayalım. Bu değil, bunu okudum. Darwin's Notebook, Londra'da National History, National History mi? National History Museum. Natural History Museum. <laughs> Londra'da Natural History Museum'a gitmiştik. Müzenin kütüphanesinde satılıyordu. Çok ilgimi çekti o sırada. Bunu aldım. Bir de burada bir yerde bir kitap daha olması lazım. Şu an göremiyorum. Oradan sıra gelince de gösteririz. O yüzden Charles Darwin'in hayatını anlatan böyle biraz da resimli falan bir kitap bu. Çok e, heyecanlandığım kitaplardan bir tanesi. Birazdan göstereceğim kitabı destekleyici bir kitap olsun diye bu kitabı aldık. Bir. Hans Christian Andersen. Andersen Masalları. Bu kitabı çok tatlı olduğu için <laughs> aldım öncelikle. Şurası çok tatlı. Burada çok güzel bir baskısı var. İçinde çok güzel illüstrasyonlar var. Bizim Andersen masalları olarak bildiğimiz masalların bir külliyat olarak yayımlanmış hali aslında. O yüzden yani çok tatlı. Şurası sticker, hardback, arkası, sırtı çok güzel. Çok tatlı bir kitaptı, almadan duramadım. İnanılmaz pahalı da gelmedi. on üç pound. Normalde zaten en dandik kitaplar bile dokuz doksan dokuz. Bu da on üç pound. O yüzden rengi de çok tatlı olduğu için bu kitabı aldım. Biraz makyajına aldandım yani. Fellowship of the Ring. Yüzüklerin Efendisi serisini çok severim. Türkçesinden birkaç kere okudum. İngilizcesinden hiç okumamıştım. Artı Yüzüklerin Efendisi çevirisi videoları yapıyorum ara ara Instagram'a. Gerçi bir tane yaptım şimdiye kadar ama yapmayı planlıyorum. O yüzden İngilizcesine ihtiyacım vardı. Aldım. Ee, baştan sona okumadım. O yüzden baştan sona okumayı planladığım kitaplardan bir tanesi bu iki bin yirmi beş yılında. American Psycho, güncel dönem modern edebiyat klasikleri arasındadır. Filmini izlemiş olabilirsiniz. Kitabını görmüştüm modern klasikler bölümünde Waterstones'da, İngiltere'de. Almamın nedeni de dediğim gibi gördüm. İsmi çok tanıdık geldi. Aa dedim, bu bir kitaptı. Doğru. Öyle olduğu için aldım. <laughs> Little Women, Louisa May Alcott. Bunu ben nereden aldım ya? Yani yine Waterstones'dan almışımdır. Çok tatlı bir, yani şu bükülebilirlik, kapağı çok tatlı. <laughs> Kitap seçmedeki kriterlerim, çünkü kapağı çok tatlı olması. Küçük Kadınlar zaten çok bilinen bir hikayedir. Filmini çok severim, bayılırım. Kitabını da neden okumayayım dedim ve kitabını da o yüzden aldım. Sally Rooney Intermezzo iki bin yirmi dördün sonlarına damga vuran kitaplardan bir tanesi. Sally Rooney ben hiç okumadım daha önce. Normal People ya da Conversation with Friends kitaplarını biliyorum. Çok ünlü olduğunu biliyorum ama Çok genç olduğunu biliyorum. Çok güzel bir yazar olduğunu biliyorum aynı zamanda. Bazı insanlar bu kitabı çok sevmiş, bazıları hiç sevmemiş. Bana Can Yayınları gönderdi sağ olsunlar. Kitap bedava yani. Sonunda internette var olmanın <laughs> karşılığını istediğim şekilde aldığım bir ürün oldu bu. Çok teşekkür ederim. Bunu da iki bin yirmi beşte okuyacağım. iki bin yirmi dört diyebilirim, iki bin yirmi altı diyebilirim, yanlışlıkla şimdiden söyleyeyim. Promosyon kitaplardan bir tanesi İthaki Yayınları Babil, R F Kuang. Ee, Kuang nasıl okunuyor? Kuang. Bunu da yine bana hediye gönderdiler. Bu ve bir tane daha, bu kitabın aynısından bir tane daha var. Yayınlanmamış basım, düzeltilmemiş basım. Arada ikisini karşılaştırıp böyle neyi değiştirmişler sonradan basıma yollarken neyden vazgeçmişler onları incelemek benim için çok zevkli oluyor. Güzel de bir olay, o yüzden zaten okurdum mutlaka, bunu satın da alırdım ama bunu satın almadım. Bunu da yine bana İthaki Yayınları gönderdi. Sağ olsun. Teşekkür ederim kendilerine. Poor Things, bunun filmi çok meşhur oldu biliyorsunuz. Hatta Emma Stone Poor Things'le Oscar mı aldı? Ya da Akademi Golden Globe mu aldı? Tam hatırlayamıyorum. Ama bu bir kitaptı. Alasdair Gray isimli bir yazarın. Eğer çok ünlüyse bilemeyeceğim. Ama kitap çok güzel. E, farklı illüstrasyonlar var içinde yine böyle enteresan yani. Ben hikayeyi hiç bilmiyorum bu arada. Filmi de izlemedim. Kitabı okuduktan sonra filmi de izlerim mutlaka ama böyle enteresan çizimler var kitabın içinde. Çok enteresan. Kapağında Emma Stone var zaten. Filmden sonra basılmış olan bir e, basım. Heyecanlı olduğum kitaplardan bir tanesi. Stephen King, Holly, bu kitabı geçen sene yılbaşında almıştık. Çağla birbirimize hediye almıştık istediğimiz. Yani hediye derken çok sürpriz olmadı zaten, ikimiz de ne istediğimizi biliyorduk. Sadece hediye paketi yaptık öyle hani yılbaşı olsun falan diye. O zamandan beri duruyor. Geçen sene e, Ocak ya da Şubat ayında paylaştığım videolardan bir tanesine bahsetmiştim buradan. Altına yorum geldi, bu bir başka bir kitabın devamı diye. Öyle olunca bir soğudum. Arkasını okudum sonra. Evet, gerçekten Holly isimli bir karakter başka bir kitapta daha yer alıyormuş ama bu onun böyle hani üstüne eğil, Stephen King'in daha yoğunlaştığı bir kitapmış. Hiç bilmiyorum. Aldım. Ama okurum diye umuyorum iki bin yirmi beş yılında. Önceki kitapları da okurum herhalde ya. Sorun çıkmaz herhalde. Anlarım diye umuyorum çok fazla zorlamadan. Bir sonraki kitabımız On the Origin of the Species. Charles Darwin'in kitabı. Az önce gösterdiğim, nereye koydum kız? Charles Darwin's Notebook. Az önce gösterdiğim bu kitabı, bu kitabı desteklesin diye aldım. Bu da türlerin kökeni, Charles Darwin'in evrim teorisini açıkladığı kitap. Yine dediğim gibi bu ikisini zaten birlikte aldım Natural History Museum'dan, Londra'daki müze hediyelik dükkanlarını gezmeyi, oralardan bir şeyler almak beni çok mutlu ediyor. O yüzden bu kitapları aldığım gün çok mutluydum. Crime and Punishment, Suç ve Ceza İngilizcesi. Ya basımı çok güzel. Burada çok güzel desenleri var. Ya, Suç ve Ceza'yı okudum. Çok uzun zaman geçti üstünden Türkçesinden ve çok iyi olmayan bir yayın evinden okumuştum. Bu yayın evi iyi mi? Hiçbir fikrim yok. Ne ki bu yayın evi? Onu bile bilmiyorum. Vintage Classics Ex Libris yazıyor üstünde. Umarım iyidir. Göreceğiz. Bilmiyorum. Zaten yani çok bilindik bir kitap. Çok bahsetmeye gerek yok.
bin dokuz yüz yetmiş dört çok bilindik George Orwell kitabı bin dokuz yüz seksen dört. Ben okumadım. Çok fazla şey biliyorum hakkında ama kitabı hiç okumadım. O yüzden dedim ki artık hani might as well, artık okumanın vakti geldi. Oldu, o yüzden aldım. The Housemaid is Watching. Bu kitap bir seri mi bilmiyorum. Çok ünlü bir horror kitabı oldu bu son zamanlarda. Thriller, Sunday Times bestseller, New York Times bestsellerlardan bir tanesi. İngiltere'de çok ünlü bir kitap bu. Bilmiyorum Türkiye'de çok o kadar ünlü oldu mu ama İngilizcesi zaten bu. Bir alana ikincisi yüzde elli indirimdi. O da buydu. Promosyon olan kitap bu. Yellow Face. Yine Rebecca F. Kuang, Babil'in yazarı olan iki bin yirmi dört yılının en iyi kitabı seçildi sanırım bu Goodreads'te. Tamamen meraktan. Dediğim gibi bir alana ikincisi yüzde elli indirim olduğu için aldım bu kitabı da. Astral, Astral Season, Beastly Season. Bu kitabı tamamen tesadüf oldu. Hiç bilmiyorum ne hakkında. Bir Japon yazarı kitabı. Bath'ta bir tane, eğer hesabımdan aşağı inerseniz videosunda paylaşmıştım. Bath'ta bir tane kitapçıya girdik. Çok güzel dışı eski böyle Roma binalarından bir tanesini kitapçıya çevirmişler. Çok tatlı bir kitapçıydı. İçinde böyle paketlenmiş bir şekilde ne aldığınızı bilmeden aldığınız böyle sectionlar oluyor ya, kitapçılar öyle yapıyorlar. Çevirmenler bölümü oluşturmuşlar, kapakları, kitapları tamamen paketleyip. Bilmeden aldım. Kapağı çok güzel, dokusu çok güzel. <laughs> Yine makyajından ötürü sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Okumadım henüz. Ee, ama çevirmeniyle ünlü olan bir kitap anladığım kadarıyla. O öyle pazarlanmış dükkanın içinde. The Great Gatsby, hani zaten çok bilindik bir hikaye. Ben kitabını okumadım. Kitabını çok seviyorlar, çok övüyorlar. O yüzden aldım. Anne Frank, The Diary of a Young Girl. Anne Frank zaten biliyorsunuzdur. İkinci Dünya Savaşı sırasında hayatta kalmaya çalışan ve hikayesiyle çok fazla işte o Nazi dönemini yansıtan insanlardan bir tanesi. Anne Frank evine de gitmiştim Amsterdam'dayken. Çok da bir şey yok yani aslında evin içinde. Fotoğraf bile çekmemişim. Herhalde izin vermiyorlardı. Ama Nazi Almanya'sını bir genç bir kızın gözünden anlatan bir kitap. Zaten kızın mektuplarından oluşuyordu bu kitap diye hatırlıyorum. Bu da böyle bir kitap. Uzun zamandır okumayı planladığım kitaplardan bir tanesiydi. Patrick Süskind, Perfume. İngilizcesi, Türkçesi Koku. Filmi çok güzel. Çok severim. Kitabını hiç okumadım. Umarım bir gün Almancasından da okurum tekrardan. Tamamen filmini sevdiğim ve hikayesini çok sevdiğim için aldığım bir kitap. Ha, Babil. <laughs> İkinci, bunu başka bir kitap olarak saymayacağım. Bu okuma kopyası. Yani düzeltilmemiş okuma kopyası. O yüzden burada duruyor. Şu kitaplardan, vloglarımdan bir tanesinde bahsetmiştim. Green Mile, yani Yeşil Yol olarak bildiğimiz filmin kitapları, Stephen King'in e, filme uyarlanan en güzel hikayelerinden bir tanesi. Bu sanırım yedi mi altı part halinde yayınlanmış böyle. Gazete kuponlarıyla şey yapılır ya, verilir ya, onlardan. Elimde bir var, iki var, üç ve dört yok, beş ve altı var. üç ve dört olmadan da hikaye anlarım diye aldım. Bunları ikinci kitapçıdan aldım. O yüzden zaten üç ve dört yok. The End yazıyor. Tamam, okey, altı taneymiş. iki tanesi yok yani. Sorun olacağını düşünmüyorum. O yüzden aldım. Ama e, okumayı planladığım kitaplardan Dört tanesi iki bin yirmi beş yılında. Bir Haz markası, bunu böyle bayağı oldu bunu alalı. Türkiye'den getirmiştim buraya gelirken ilk. Chuck Palahniuk'in bilinen kitaplarından bir tanesi aslında. Niye aldım hatırlamıyorum. The Hate U Give. E, bu bende Türkiye'deyken de vardı ama bu kitabı Emma'dan ödünç aldım. O yüzden ilk okuyacağım bu kitaplardan bir tanesi bu. Çünkü çok uzun süredir ben de artık kıza vermem lazım. Ödünç bir kitap yani. İngilizce Young Adult kitaplardan bir tanesi. Bu aralar zaten Emma yüzünden çok fazla Young Adult okudum. Yine Stephen King'in Colorado Kid çok ünlü olan kitaplarından bir tanesi değil. Kısa da bir kitap zaten genel olarak Stephen King romanlarını kıyaslayacak olursanız. Yine ikinci el kitapçıda ucuza bulduğum için aldığım kitaplardan bir tanesi. Pinokyo, İngilizce basım. Çok tatlı bir kitap bu. Londra'da Portobello ikinci el pazarlarından bir tanesinden aldım. Çok tatlı, böyle eski bir basım. Bunu yirmi beş pound'a almıştım. Şuraya bakar mısınız? Çok tatlı. <laughs> Üstü zaten ciltli. E, bayağı eski bir kitap bu. Yani genel bildiğimiz klasik Pinokyo hikayesini anlatan bir kitap. Böyle bir yirmi sayfa, yirmi beş sayfa falan okudum. Pinokyo gerçekten enteresan bir hikaye. Yani eski çocuk hikayeleri zaten çok enteresan. Şimdiki anladığımız, alıştığımız çocuk hikayelerinden çok farklılar. Ee, öğreticilik ve çocuklara uygunluk açısından. O yüzden bence enteresan bir kitap olacak. Kitap için de çok heyecanlıyım. Bayağıdır bekletiyorum. Kitaplıkta duruyor. Etin Cinsel Politikası. Bunu terapistim önermişti. Onun önerisiyle almıştım. Carol J. Adams. Feminist kitap zaten. Bayağıdır duruyor. O yüzden bu kitap için de çok heyecanlıyım. Türkçesini okuduğum için de heyecanlıyım. Böyle kitapları İngilizcesini okumak zor oluyor çünkü dilini anlamıyorum. Yani zor dilleri maalesef. Christa Wolf, Der geteilte Himmel. Almanca bir kitap. Biraz zor benim için okuması ama hani sırf Almanca kitap da okumak için aldım bunu ikinci el kitapçıdan. Almanca bir hikaye. Bilindik de bir hikayeymiş. Story'de paylaşmıştım bir zamanlar. Gülten Dayıoğlu kitapları. Ee, geçen sene Nisan ayında Türkiye'deyken aldım ben bu kitapları. Ben Gülten Dayıoğlu'nu çocukken çok severdim. Bana kitap okumayı öğreten, hayal gücümü geliştiren, kitap okuma sabrını öğreten kitaplardandır. Sonrasında da çok hatırladım çoğu hikayeyi. Ölümsüz Ece'yi, Gökyüzündeki Mor Bulut. Yani hepsinin hikayesini aşağı yukarı hatırlıyorum çocukluktan. Bunları yetişkinlikte tekrar okuyup bir video çekerim diye aldım bu kitapları. O yüzden bunlar için çok heyecanlıyım. Bir tanesini okudum. Dünya Çocukların Olsayı yakın zamanda. Hepsini okuyup tek bir videoda anlatmak istiyorum ama çok uzun olurmuş gibime geliyor ama bakalım göreceğiz. İnce Mehmet dört, bir, iki, üçü okudum. Zaten bu hesap Instagram'daki hesabımda İnce Mehmet'le başlattım gibi bir şey oldu. dördü bekletiyorum. Bakalım, çok heyecanlıyım. Göreceğiz. Pride and Prejudice yine filmini çok sevip e, kitabını o yüzden aldığım kitaplardan bir tanesi. E, ayrıca basımı da çok güzel. Yani şuna bakar mısınız? İçi mavi, dışı pembe. Çok tatlı bir kitap. Jane Austen kitaplarından bir tanesi. Jane Austen'in çok fazla kitabı yokmuş bu arada. Enteresan, interestingly. A Little Life.
Küçük Bir Hayat mıydı? Türkçesi herhalde öyle çevrilmiş. Bu kitap internette zaten biliyorsunuzdur, beni takip ediyorsanız, az çok kitaplarla ilgileniyorsanız. Bu kitap bayağı insanları çok fazla ağlatması ve tamamen trajik bir kitap olmasıyla bayağı ünlü bir kitap. O yüzden aldım ben de. Böyle bomba gibi bekliyor kitaplıkta. Göreceğiz. Bununla ilgili birkaç reel da çekmek istiyorum. Little Life'ın yirminci sayfasındayım. Henüz ağlamadım. yüzüncü sayfasındayım. Felaket ağlıyorum falan. Yani tamamen trajik bir kitap ama yani çok seven de var dilinden falan ötürü. Çok heyecanlıyım o yüzden bu kitabı okumak için, başlamak için. Gelelim Türkçe ağırlıklı kitaplara ve yakın zamanda aldığım kitaplara. Türkiye'den bir arkadaşımız geldi. Çağ ve benim ortak arkadaşım Ersin. Ben Türkiye'den gelen herkese zaten potansiyel kargo fırsatı gözüyle baktığım için kitap aldı, alıyorum. Onların adreslerine yolluyorum ve onlara getirtiyorum kitapları. O Ersin gelecekken de kitap getirmesini istedim ama ne alacağımı hiç bilemedim. O yüzden Instagram'da, beni Instagram'da takip etmiyorsanız e, takip edin mutlaka. Instagram'da story'de paylaştım. Güncel hangi kitapları okuyabilirim Türk yazarlardan, bana kitap önerebilir misiniz diye. Çok fazla farklı yazar, yani yabancı yazar önerisi de geldi. Ama tabii benim niyetim Türk yazarlardı. Birkaç tanesini aldım. İlk öneriler, yani çok fazla öneri geldi bu arada. Neredeyse ya iki yüz, iki yüz üstü falan öneri gelmiştir. Yani benim birkaç yılda falan bitireceğim kadar. Çok daha fazla bile olabileceği aşağılara böyle hızlı hızlı indim. Bunlar ilk öneriler. Gözüme çarpan, güzel gibi görünen ilk önerilerdi. Birincisi Ahmet Ümit'in yeni çıkan bir kitabı herhalde. Yırtıcı Kuşlar Zamanı. Ahmet Ümit zaten e, çoğu kitabını okumuşumdur. Bu kitap iki bin yirmi dört, aynen. Kaçıncı basım? Yani iki bin yirmi dört Ekim birinci basım yeni çıkmış olan kitabı. Yani şu anda bilindik bir kitap. Zaten her yerde görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Türkiye'de bir sürü bütün kitapçıların vitrinlerinde. En fazla gelen tavsiyelerden bir tanesi buydu. Yırtıcı Kuşlar Zamanı Ahmet Ümit. Cennetteki İlk Günün bir tık daha iyi olabilir. Çok enteresan bir isim olduğu için, isme sahip olduğu için aldığım bu kitabı. Çok inceymiş. Sezen Ünlü Önen diye hiç duymadığım bir yazar. Kambur Şule Gürbüz, yine hiç duymadım. Biraz yeni bir e, yazar okuyayım falan istedim. Çok inceymiş bu da yine. Göreceğiz. Hiçbir fikrimin olmadığı bir yazar. Mahir Ünsal Eriş, Dünya Bu Kadar. Yine hiçbir fikrimin olmadığı sizden gelen yazarlardan ve kitaplardan bir tanesi de. Bu kitap özellikle önerilmedi. Sadece ismini paylaşmışlardı. Ben de birkaç kitabına baktım. Kapak tatlış geldi. O yüzden aldım. Yoksa hani hiçbir fikrim yok. Yazar kim, ne yapar, ne eder. Çocukta İhmalin İzi Boşluk Hissi biraz da non-fictional bir kitap olsun diye bunu aldım. Bu da yine sizden gelen önerilerden bir tanesiydi. İçimdeki bazı şeyleri açıklayacakmış gibi hissediyorum bu kitabı. O yüzden güzel bir non-fictional kitap fırsatı olur diye düşündüm. Şah ve Sultan, İskender Pala. Ben hiç İskender Pala okumadım daha önce. Bu kitap da bayağı önerildi. Paylaştıktan sonra da bunu mutlaka oku, çok güzel kitap falan diye mesaj da geldi. O yüzden bu kitap için de heyecanlıyım. Can Bonomo'nun kitap yazdığını biliyordum ama yeni bir kitap çıkarmış. Ateşli Silahlar ve Bilardo. Çok fazla öneri geldi. Can Bonomo'yu yazar olarak sevmişsiniz anladığım kadarıyla. O yüzden Can Bonomo'nun kitaplarından Bir tanesini de almak istedim. Puslu Kıtalar Atlası İhsan Oktay Anar çok önerildi. İlk baktım birkaç öneriden üç ya da dört tanesi İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabıydı. O yüzden buna da bir şans vermek istedim. Sonradan da çok mesaj geldi. Çok güzel kitap falan diye. Ben de dayanamadım, aldım. Murat Menteş, Ucuz Romancılar. Murat Menteş çok duydum. Bakalım göreceğiz. Hiçbir fikrim yok açıkçası Murat Menteş'le alakalı. Cengiz Aytmatov, Gün Olur Asra Veder. Çok bilindik bir kitap. <laughs> Böyle bilindik olmasına rağmen benim bir şekilde hep dodge'ladığım kitaplardan bir tanesiydi. Bunun için de çok heyecanlıyım. Bakalım yine çok övülen kitaplardan bir tanesi, tavsiye edilen kitaplardan bir tanesiydi. Mesnevi. Bunu kendim tercih ederek aldım. Ersin'in için getirmesi bu zor oldu mu bilmiyorum ama benim heyecanlandığım kitaplardan bir tanesi. Mesnevi, Mevlana. Bu kitabı tamamen kendi özgür irademle <laughs> aldım. Mevlana hakkında çok az şey bildiğimi fark ettim ve ne kadar büyük bir kişilik olduğunu bildiğimden ötürü Mesnevi zaten en bilindik eseri. Mesnevi benim gözümde şey gibi çünkü Homeros'un İlyada ve Odessa'sı gibi. O yüzden mutlaka ölmeden önce okunması gereken kitaplarmış gibime geliyor. Bakalım dilini umarım anlarım çünkü bu çeviri pek şey bir çeviri değilmiş. Bunu nasıl bitiririm bilmiyorum. sekiz yüz dört sayfa. Son olarak da İncil. İncil hiç okumadım. Kur'an'dan çok farklı olduğunu biliyorum. Çok farklı basımlardan falan da alınması gerekiyor diye biliyorum. Bu Müjde. İncil Müjde Türkçe bir kitap. Çeviri bir kitap. Ne kadar çok farklı versiyonları olduğu için bilemeyeceğim bunu okumak doğru olur mu ama hani bir şu iki kitap tasavvuf, din, çok bilgisiz bir insan olduğum için bu açıkları da kapatmak için bu iki kitabı da okumak istedim. Benim iki bin yirmi beş okuma listem bu şekildeydi. Umarım ilginizi çeken <laughs> kitaplar olmuştur arasında. Bunların hepsinin e, review'unu mutlaka yapmaya çalışacağım okuduktan hemen sonra. Çoğunlukla Instagram'da yapıyorum ama iki talep gelirse işte birkaç kitabı bitirdikten sonra YouTube'a da ayda bir belki bu ay okuduklarım videosu da çekebilirim. Bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Taylor Swift çevirisi gelecek, merak etmeyin. Yakın zamanda. Biraz böyle içimden geldiği haliyle yapmak istiyorum. Ama gelecek. Umarım. Görüşmek üzere. <laughs>